Brawl Stars videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Köyde olduğunda çok ses çıkartamıyorum. Ve direkt videoya geçelim. Arkadaşlar şunu alıyorum. Şunu alıyorum arkadaşlar. Dynamike. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nite'ye basıyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi 50 şey alalım. 50 liramızı. Evet arkadaşlar. Bir şey gelmiş. Açmaya başladım arkadaşlar. Mega kutu var. İlk baştan. 7 yaz arkadaşlar. Rico. Frank. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla kutu açtım arkadaşlar. Piper çıktıydı. Tero. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sadece kutuları açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok mutluyum şu anda. 110 taşımız var arkadaşlar. 4 karakter çıkarttık arkadaşlar. Çok kısa bir videoydu çünkü biriktirdim. Çok şey yapıyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kal.